Şimdi okuldan çıktım. Bugün saat on dokuz yirmi yedi gibi bir şey olması lazım. Ve plandan sonraki ilk günüm otuz gün gelişimin. Şimdi kitapta biraz okudum. yirmi sayfam kaldı. Eve gidince İngilizce reading yapacağım ve günü kapatacağım gibi duruyor. Bakalım ilk günü böyle oldu. Biraz uyku düzeni ayarlayamadım. İnşallah ikinci gün daha iyi ayarlarım. Hadi gittim ben.
Sabah uyandığımda bayağı uykum almıştım ve erken bir saatte yatabilmiştim. Uyku düzenini en azından ikinci günde biraz olsun düzenleyebildim. Dün gece on iki gibi yattım. Sabah da yaklaşık dokuz on gibi uyandım. Tam olarak uykumu almıştım ve hani bütün haftanın artık eziyetini çıkarmıştım. Şimdi uyandıktan sonra e, kısa bir süre İngilizce diziler izledim. Ardından kitap okumaya başladım. yirminci sayfaya kadar geldim. Günde yaklaşık kırk sayfa kitap okumam gerekiyor. O yüzden son yirmi sayfası kaldı. O son yirmi sayfasını, son on sayfasını uyumadan önce e, bir de şimdi spora gideceğim. Spordan sonra on sayfasını okumayı düşünüyorum. Böyle küçük bir bilgilendirme yapayım istedim. Sabahki kahvaltımı gördünüz. Ardından bir Türk kahvesiyle biraz e, armut yedim. Ve e, az önce spora gitmeden önceki son öğünüm olduğu için bir tane bir tabak e, dolusu e, sulu karnabahar yedim. Bu da sağlıklı beslenmeyi e, onay, hani tik koymamıza neden oluyor. Akşama okul derslerine çalışmakla birlikte küçük bir İngilizce çalışması bulunmakta. Bakalım ilerleyen saatlerde zaten burayı ara ara açar size haber ederim. Şimdi hazırlanıp spora gideceğim.
Bugün günlerden pazar, ayın on dokuz on iki iki bin yirmi birindeyiz. Bugün video yayınladığım gün, o yüzden hemen pıtı pıtı editi yapıp akşam saat dokuzda video yayınlayacağım. Her pazar kanalda saat dokuzda video yayınlayacağım. O yüzden kanalıma her pazar günü ziyaret etmeyi unutmayın. Videoyu şimdiden beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Video hazır. Bu haftaki video görevi başarıyla tamamlanmış oldu.
İngilizce çalışmaya oturacağım. Bir yığın fotokopi çıkardım. Bugün pek kendimi gösteremedim çünkü tipim pek iyi durumda değil. Ama bu fotokopilerin çıkarması vardı. Okul dersleriyle alakalı, bu tarih felsefesiyle alakalı. Bu da İngilizce. Bunu biraz bir bölüm falan çalışacağım. Şu an on ikiye yirmi dakika kaldı. Artık olduğu kadar.
yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir tarihinden size sesleniyorum. Bugün sabah kardiyoya gittiğim için, e, küçük bir böyle yemekte biraz değişiklik yaptım. Doğal yağ alımını arttırmakla birlikte karbonhidrat miktarını bir tık azalttım ve, e, yanındaki işte protein oranını arttırdım. Normalde peynir tüketmiyorum ben ama bu sefer peynir de canım çektiği için peynir de koydum. Biraz daha sezgisel beslenme yöntemini bugünlerde benimsemeye çalışıyorum. İki yumurtam var, biraz peynirim var, bir küçük boy, bayağı şu boylarda bir muzum var ve, e, yanına biraz kuru yemişim var. Birkaç gündür muz tüketimini azaltmıştım. Çünkü muzun içinde G D O değiştirilme oranı çok fazlaymış. O yüzden bunu yeni öğrendim ve, e, biraz azaltma yönüne gitmiştim. E, bayağı uzun bir süreden sonra ilk kez yiyorum diyebilirim. O yüzden şimdi hemen göstereceğim size tabağı. Ona göre düşünürseniz sizin için bir tık daha iyi olacağını düşünüyorum. Yanında biraz da sebze koydum. İşte maydanozum, e, roka falan. Haberiniz olsun, siz de bu şekilde bir beslenme yapabilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Şimdi tabağımda genel anlamda şu kısım proteini ayırıyorum. Burası doğal yağlar kısmı ve burası karbonhidrat kısmı oluyor. Çünkü ekmek tüketmiyorum. Yanına da koca bir salata koydum ve şu kısma da bir tane daha, e, peynir, şey, yumurta gelecek. O da, e, fazla miktarda bugün hareket etmem gereken bir gün. O yüzden, e, protein alımını bir tık daha arttırıyorum.
TÜBİTAK'ta Etik Kurul'la e, gönderilen belgeyi alabilmek için dekanlığa yazı gönderdik şimdi. En azından TÜBİTAK'ta bir noktaya kadar gelebildik. Şimdi az sonra dersim başlayacak. Oraya doğru gideceğiz. Bugünkü TÜBİTAK konusu bitti. Kitap okumaya da başlandı. İnşallah kırk sayfayı tamamlamaya çalışacağım. Zaten yaklaşık kırk sayfa diye belirttim. Elimden geldiğince çok okumaya çalışıyorum. Şimdi ben gidiyorum.
Pazar günü kahvaltı. Buraya bir tane, e, yumurta, haşlanmış yumurta gelecek ve tamamlanmış olacak. yirmi altı Aralık iki bin yirmi birden herkese merhabalar. Bugün sizlerle otuz gün gelişim serisinin ilk haftasının raporunu paylaşacağım. Kendimce hazırladığım bir raporu. Ama bundan öncesinde size şunu söylemek istiyorum. Yeni yıla çok az kaldı. iki bin yirmi iki hedefleriyle alakalı bir video çekmek istiyorum ama yetişir mi yoksa ocağın ilk haftasına mı denk gelir tam bilemiyorum. Geçen yıl bildiğiniz üzere böyle bir şey yapmıştık. Bu yılda dedim ikincisi neden olmasın. Eğer siz de kendi hedeflerinizi hazırlamadıysanız ben bu videoyu yayınlayana kadar, yani, e, iki bin yirmi iki hedeflerim nelerdir diye bir video yayınlayana kadar lütfen hazırlamaya gayret edin. Çünkü son dört yıl içerisinde yeni yıl adı altında yeni bir yıla başla-, başlarken herkesin hedef koyması bir tık daha diğer günlere göre daha kolay oluyor. O yüzden sizin de, e, bu hedefleri gerçekleştirmek konusunda iç motivasyonunuzu bulmanızın daha kolay olacağını düşünüyorum. O yüzden dört gün kalmışken siz de bir şeylere adım atmaya başlayın. Hedeflerinizi yazmaya başlayın. Sonra birlikte iki bin yirmi ikinin ilk haftalarında ya da iki bin yirmi birin son günlerinde, e, karşılaştırmalı hedeflerimizden konuşabiliriz. Bunu çok isterim eğer yetiştirebilirsem. Şimdi bugün, e, otuz gün gelişim serisi ile alakalı ilk haftanın aslında bir analizini yapmış olacağız. Ama, e, hemen son bir şey daha eklemek istiyorum. Onu unuttum.
iki bin yirmi iki hepimiz için huzur, mutluluk, sağlık ve güzellik getirsin, başarı getirsin isterim. Bunu da hepimizin için tek temennim olmasını isterim. Böylelikle en azından yılbaşına girerken kendi dileklerimi sizin adınıza ve kendi adıma dileklerimi söylemiş olayım. Umarım sağlıklı, güzel, mutlu bir yıl geçiririz. iki bin yirmi bir gibi çok sıkıntılar yaşadığımız ya da iki bin yirmi gibi çok sıkıntılar yaşadığımız bir yıl geçirmeden iki bin yirmi ikide mutlu olmayı başarabiliriz. Elimizden geldiği kadar çabalasak da ekonomi olsun, diğer konular olsun bizi çok yoran etkenlerdi. Sağlık en büyük faktörüydü tabii ki de. Bu yıl evet belki de hayatımızda çok büyük kayıplar verdik. Belki de hayatımızda hiç yapmam dediğimiz şeyleri yaptık. Başaramam dediğimiz şeyleri başardık. Umarım iki bin yirmi ikide kayıplarımız azalır, mutluluğumuz artar ve başarılarımız çoğalır. Umarım iki bin yirmi iki bizim iki bin yirmi birden beklentilerimizin, karşılanmayan beklentilerimizin kat be kat üstünde bir mutluluk getirir. Şimdi gelelim otuz gün gelişim serisinin ilk haftasının, hatta on günlük seri oldu neredeyse. Tam hatta on altı Aralık'ta plan günüydü. on yedi Aralık'ta iki bin yirmi birde başladık. yirmi altı Aralık, yani yaklaşık dokuz on günlük bir serüveni ele alacağız. Peki biz bu dokuz on günlük süreçte ben ne yaptım? Evet, siz bunu yeni öğreniyorsunuz. Bu videoyu, e, sık sık gelecek. otuz gün gelişim benim hayatımda hep olan bir şey. Sadece size bunu dahil ediyorum. Aslında size mantığı şöyle özetleyeyim. Az-, ajanda sistemini kullanmıyorsanız eğer kendi hedeflerinizi belirliyorsunuz. Aylık ve haftalık olarak bölüyorsunuz o hedefleri. E, ben otuz gün yaptığım için bir aylık bir hedef belirliyorum. O, e, bir aylık hedefi o otuz gün boyunca yaymaya çalışıyorum. Eğer, e, günlerim genelde uymuyorsa birbirlerine, o haftada olabildiğimce fazla şey yapmaya gayret ediyorum. Alt limitte belirlememin nedeni benim buradaki amacım beni strese sokmak değil, bir şeyleri yapmak için kendime iç motivasyonumu bulmak. Çünkü hayatımızda, e, olabildiğince bu korona ile birlikte, yani evlerde kalmak zorunda kaldığımızdan beri bizim aslında planlarımızda çok büyük aksaklıklar olduğunu ve genelde uyku halinin çok yüksek seviyede olduğunu gözlemledim. Bu konuyla alakalı kendimizi en azından şöyle bir silkeleyip kendimize gelmemiz gerektiğini farkına varmamız için böyle bir seri yapmaya başladım kendi hayatımda. Ve bunu Instagram'da yayınladıktan sonra güzel etkiler alınca burada da yayınlamak istedim. Dediğim gibi burada hedef sizin kendinizi strese sokmanız değil, bir şeyleri yapmak için kendi iç motivasyonunuzu bulmanız, hedeflerinizi gerçekleştirmek için kendi motivasyonunuzu arttırmanız. Temel seviyede hedeflerinizi koyuyorsunuz. Aylık şu kadar kitap okumak, işte şu kitabı bitirmek, günlük işte kırk sayfa, yaklaşık kırk sayfa bitirmek gibi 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 gibi. Ben de, e, sizlerle böyle bir şey hazırlamıştım başında. Plan gününde de açtım, açmıştım ve sizinle bu konu hakkında konuşmuştum. Peki ben ne yaptım? Tahıl Bey'in yaşam planını artık son sayfalarındayım. Muhtemelen bugün bitecek o kitap. Yani aslında on günlük serüvende birinci kitabımı bitirmiş oldum. Ve bu dediğim kitap diyetisyenlik ve beslenmeyle alakalı bir kitap olduğu için benim için bir tık daha zor olan bir kitap. Ondan öncesine yaklaşık yani Tahıl Bey'in kitabını çok uzun bir buçuk yılda bitirmiştim. Buna göre çok çok iyi bir sürede bitirdim.
Daha sonrasında uyku saatine dikkat et diye bir uyarı yapmıştım. Evet, bildiğiniz üzere ben çok fazla miktarda uyku problemi yaşayan biriyim. Çok geç saatlerde yatıp erken saatlerde kalkıyorum. Çok ilginç bir şekilde. Genelde çok fazla uyuyamıyorum. E, uyuyamamamın nedeni niye bilmiyorum kesinlikle ama uykuyu çok seven bir yapım yok. Yani beş veya altı saat uyuyabiliyorum. Bazı günler sadece on saati bulabiliyor. O yüzden kendime böyle bir şey yapmaya çalıştım. Dedim ki erken yatayım. En azından gün içindeki enerjimi almış olayım. Çünkü geç yatmak işte aslında sanıldığı gibi sağlıklı bir şey değil. Geç yatıp işlerimi daha çok bitiren diyen tayfa da var biliyorum. Aramızda da var bunlar. Ama aslında sandığınız gibi değil. Çünkü geç yattığınızda özellikle kadınlarda e, uyku problemi yaşadığında ve erkeklerde de aynı şekilde açlık ve tokluk hislerinde karmaşalar oluyor. Yani uykunuzu yeteri kadar almadığınızda bu da sizin aslında beslenmenizi, beslenmenizin doğrultusunda da sağlığınızı etkileyen bir faktör haline geliyor. O yüzden buna özen verin ve dikkat edin. Ben de bu konuyla alakalı sıkıntı yaşadığım için bu böylelikle bir çözüm bulmaya çalıştım. İki gün erken yatabildim. Sonra su takibi dedim. İnanmayacaksınız ama bir gün gerçekten üç buçuk litre su içebildim. Yani buna o kadar şaşırıyorum ki o gün nasıl o kadar su içebildim hala anlayamıyorum. Ama yavaş yavaş düzeliyor. Su takibini iyi yapıyorum gibi duruyor. Onunla beraber devam ediyoruz. Telefonla daha az uğraş. Bu biraz bende olmuyor. Çünkü neden olmuyor? TÜBİTAK'la ilgileniyorum. Onun haricinde burayla ilgileniyorum. Instagram'la ilgileniyorum. Ee, telefonla aslında hani okul derslerim olsun, online eğitim yarım benim online eğitim ve e, hibrit bir eğitim sistemi görüyoruz. O yüzden benim telefonla aslında çok fazla işim oluyor. Bir tık azaltabildim ama yeteri kadar değil. Ama Yalan Dünya ve Reels izlemelerini azaltabildim. Zaten telefonu azaltma derken de bunu kastetmişim. Yalan Dünya ve Reels izlemeyi azalt diye. Çünkü çok fazla miktarda Yalan Dünya hastasıyım. Durmadan yemek yerken, evin içinde gezinirken ona bakmasam bile Yalan Dünya'nın sesini açık dinliyorum. Çünkü Gülse Birsel hastasıyım ben. Çok seviyorum o e, kadını. Düşünce yapısını da çok seviyorum. Kendi yapısını da çok seviyorum. Filmlerini, dizilerini de çok seviyorum. O yüzden e, onun ürettiği her şeyi böyle saplantılı şekilde dinlemeye yatkın bir yapım var. Telefonla daha az izlemiyorum. Yani dolaylı yoldan tamamladık, dolaylı yoldan tamamlamadık diye karmaşık bir durum var. Okul derslerimdeki e, notlarımla alakalı şöyle bir şey yaptım. Önce sunumları çıkardım ve derslerde not almayı daha iyi, yani daha kapsamlı notlar almaya başladım ki sonradan izleyemesem bile online kayıtları en azından elimde not bulunsun istedim. O yüzden okul derslerinde güzel bir ilerleme sağladığımızı söyleyebiliriz. TÜBİTAK'la alakalı etik kuruldan onayımız geldi. Ee, hani desteğimizi de aldık şu anlık. Güzel ilerliyoruz. Bu konuyla da alakalı dediğim gibi video çekmeyi planlıyorum. Literatür taraması dönemindeyiz. Yani aslında makalemizi yavaş yavaş yazmaya başlıyoruz. O yüzden e, literatürle alakalı okumalarımı sıklaştırıp konuyla, aile konusuyla ilgileniyorum ben. Zaten e, hani bundan öncesinde de aile konusuyla ilgileniyordum. O yüzden aile konusuyla gün geçtikçe daha fazla şey öğrenmeyi sağlıyor bana bu TÜBİTAK. Çünkü kendi ilgi alanımla TÜBİTAK'ı birleştirdim. Ve bunun sonucunda çok iyi şeyler ortaya çıktığını düşünüyorum. Ek okumalar yapmada TÜBİTAK'ta başarabildik. Haftada iki gün İngilizce. Burada şöyle bir sıkıntı oldu.
Ben haftada iki gün dizi dedim. Bunu haftanın her gün yaptım neredeyse. Haftada her gün İngilizce dizi izledim. Ama ben bunu değiştirme kararı aldım. Çünkü e, bu bende etkisi hiç iyi olmamaya başladı. Yani şöyle söyleyeyim size, diziyi zaten izliyorum. Orada bir problem yok ama e, hani bu dizinin bana çok fazla İngilizce hakkında katkı sağladığını düşünmemeye başladım. Onu ben değiştirdim ama o notu şu an bulamıyorum nedense. Onu bulduğumda hemen bir gün speaking yap dediğimi hatırlıyorum ama evet burada bir saniye. Evet tamamdır, buldum. Bir gün speaking, bir gün kelime. Bunların ikisini de yapabildim. Hem bir gün e, İngilizce'de speaking yaptım. Bir günde kelimelerine notlarını çıkarttım. E, iki günde reading yaptım. Ama iki gün boyunca konu çalışamadım. Çünkü asla vaktim kalmadı. Ama yine de dediğim gibi bu konuyu yapamadım diye de strese girmek hayatımızda yok. O yüzden bir dahaki haftaya da konuyu yapacağız. Arttırma gibi bir şey değil. Önemli olan yapmam. O yüzden diğer haftada buna özellikle dikkat edeceğim. Onun haricinde K P S S ile ilgili ben K P S S çalışmam gerekiyor ama hani çok az çalışıyorum. Yeterli bir şey mi? Asla değil. Ama inanın ki hani hiç vaktim olmuyor. O yüzden en temel düzeyde koymayı hedeflemiştim. Biraz biraz Türkçe testinde iki konuyu bitirmeye yakınım artık. Ama bu iyi mi? Kesinlikle iyi değil. Zaten hani öyle kesin garanti bir şekilde yerleştirim gibi de bir düşünce değil. En azından hiç yani çalıştım diyebilmek için bile çalışıyorum diyebilirim. Yani o kadar az çalışıyorum. Çok çok az. Ve e, bu konuda üçer konu ilerle demişim bir aylık süreçte. Yani bence Türkçe için en azından ikinci konuyu bitirmek üzereyim. Bu iyi bir şey benim için. Çok istediğin iki filmi izle. Evet, çok istediğim iki filmi şöyle yaptım. Yani iki film değil de How I Met Your Mother dizisini çok izlemek istiyordum ama e, kendime vakit ayıramıyordum bu konuyla alakalı. Aslında zaten otuz güne başlamam amaçlarından biri de bu. Kendimle ilgilenemiyordum. O kadar yoğun oluyordum ki bazen bir dizi ya, alt üstü bir dizi bile izleyemiyordum. O yüzden How I Met Your Mother'da çok iyi ilerleyebildim. Onu izledim. Onun haricinde çok izle, hani çok istediğim, izlemek için sabırsızlıkla beklediğim Örümcek Adam'ın Eve Dönüş Yok adlı filmine gittiğim fırsatı yakaladım. En azından birini tamamladık. Bir ay boyunca çok istediğin iki filmi izle demiştim. Birini sinemada izledim. Bir tanesini ne zaman izlerim Allah <laughs> takdir, yani hiç bilmiyorum. Ama en azından bu hafta da şöyle bir şey diyelim. Kendim hakkında şunu söyleyebilirim. Verimli miydi? Benim gözüm verim konusunda biraz doymuyor. O yüzden en azından kötü değildi. En azından kendimle ilgili yapabileceğim çok şeyi yapmaya gayret ettim. Ama hani muhteşemlik rahatsızlığı olabildiği için bende yani çok fazla her şeyi yetiştirme içgüdü, mükemmelliyetçilik anlayışı bende çok fazla var. O yüzden hepsini bitiremediğim için üzüldüm mü? Biraz üzüldüm. Ama şunu unutmamam gerekiyor. Beyda, sen bunu stres yapmak için yapmadın. Sen sadece kendine bu e, olayları daha rahat bir şekilde yapabilmen için planlı bir şekilde ilerlemek için yaptın. Evet, yetiştiremeyeceğin konular olmuş olabilir. Yetiştirememek için çabaladın ama yapamadığın konular olabilir. Ama yoğunluğun içinde en azından bunlara vakit ayırmayı başardın. O yüzden kendine üzmeyi bırak ve yola devam et. Çünkü ikinci on gün başlıyor. Siz de kendinize bunu önerebilirsiniz. Sizin için aynı şeyler geçerli. Stres olmanız için değil, bir şeyleri başarabilmek için başlamanız gerekiyor.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu akşama yetiştirmeye çalışacağım. Hoşça kalın. Son olarak video çekmeyi alışkanlık haline getirip bu haftaki ikinci videomu yayınlayacağım. Her hafta bir video YouTube vardı. Ve üç gün spor konusunda da şu şekilde yaptım. Bir gün kardiyo, iki günde ağırlık antrenmanına gittim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hayallerimi gerçekleştirmek için bir adım siz de yardımcı olun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda nelerle karşılaşacağız asla bilmiyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Tekrardan bay bay.